Meltem Gelin'in yatak odası dolap yoğunluğu nedeniyle kalabalık görünüyor. Gelinimiz yatağında çeyizinden el emeği bir örtü kullanmış. Gri yollukların sade olması doğru bir seçim. Odada makyaj masası yerine boy aynalı bir takı dolabı mevcut. Son olarak özel ölçü dolap sistemi yerine gardırop kullanılırsa dekorasyonun daha şık olacağını belirtelim ve sözü ev sahibimize Meltem Gelin'e bırakalım.
Kızlar yatak odama hoş geldiniz.
Hoş bulduk aşko.
Bulduk. Evet, kimden başlayalım?
Ben başlayayım Meltem. Ben çok hoş bulamadım. Ben hiç beğenmedim yatak odanı. Hani senin zevkin, senin alanın ama gerçekten kötü. Sanki evdeki bir fazlalık oda gibi böyle yorgan, yastık, hani bir misafir yatak odası gibi. Hani bir misafir geldiğinde yatmaya bir yatak olsun diye bir yatak konulmuş. Tonla dolap konmuş öyle bir yatak odası. Bence bunu acilen değiştir. Eğer 50 bini kazanırsan ki isterim kazanmanı. Bence buraya mutlaka el at. Takı dolabı ne alaka? Yani genç odası mantığında. Oradaki kapıyı da hiç beğenmedim. Baban mobilyacı bir kapı yapabilirdi bence. Ben onu hiç sevmedim. Bu yatak örtüsü kendi halinde çok güzel. Hani el emeği ama buraya hiç olmamış. Dediğim gibi tamamen bir misafir yatak odası bu.
Burayı olmaması aslında ben de fark ettim ama el emeği olduğu için hani özen şey yaptım, biraz gösterdim.
Hani keşke bunu çeyizlerinde sergileseydim. Bence burada hiç olmamış. Hani bunlar portmanto havası veriyor. Hani böyle şey gibi fazlalıkları yığmışsın gibi.
Makyaj dolabını şuraya küçük düşündüm. Çok fazla makyaj yapan bir insan değilim.
Ama görüntü olarak olması
Ya burada makyaj dolabı olsa da
Görüntü olarak
gerekiyordu.
burası yatak odası gibi durmayacak.
evet de
Yani burası tamamen bir misafirhane edasında.
burada vardı, çok fazla kapattı. Büyük olduğu için yer çok fazla kaplıyordu.
Şuraya yapabilirdim.
Özellikle kaldırdım.
Hani
Buraya koysaydım bu sefer çok dolap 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 aynasız bir olmayacaktı.
yatak odasına geçiyoruz demeseydik ben burada hani bireysel bir yatak odası olduğunu düşünmezdim buranın.
Anlamı kalmayacak yatak odasının.
Yani dediğim gibi bence yatak odası değil, burası tamamen bir misafirhane. Dediğim gibi bence komple değiştirmen lazım burayı. Perdesinden, halısından, yatağından, kapısına kadar hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim yorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben yorum yapacağım. Arkadaşlar çocuk odasına hoş geldiniz. Burası bir çocuk odası aşkom. Yani bu dolaplar ne alaka diyor yatak odasında. Hiç ama hiç beğenmedim.
Yerim yok ya, o yüzden.
Yerin yok ama baban marangoz.
Ama bir fazla
Evet.
Eminim ki.
bir odam var. Aslında oraya giyinme odası
Evet.
Fazla bir odam var.
yapabilirdin.
İki tane benim oturma odam var.
Ha, yerim yok diyorsun ki.
Bir günlük ve misafir. Bizde genelde oturulduğu zaman yeri geldiğinde kız erkek ayrı da oturabiliyoruz.
Tamam.
Rahat etmek için ben iki tane oturma odası kullanıyorum. Biri günlük, biri misafir olmak üzere. Yeri geldiğinde dediğim gibi hani kız erkek ayrımı olduğunda ayrı ayrı oturalım ve rahat edelim diye. Giyim odası kullanmayı aslında düşündüm. Ama bu sefer de yarın çocuk olduğunda ikiye, yani bir kız bir erkek ikiye bölerim gibisinden de tekrardan orayı dağıtmak istemedim. O yüzden şu an böyle kullandım.
Ya iki tane salon kullanman zaten fiyasko. Onu geç de. Yani bu dolapları ben kesinlikle beğenmedim.
Yani fiyasko değil, rahatlık açısından ben böyle kullanmayı tercih ettim.
Niye rahat etmeyeyim ki salonda yani mantıksız.
Senin tercihin zaten, bir şey diyemem.
Bunların üçünü birleştirdiğin zaman zaten normal dışarıda aldığımız bir dolap kadar boyut yapıyor.
Evet, zaten amacı o. Taşındığımızda üçünü birleştirelim ki babam o yani rahat yaptı.
Evet babam bir de marangozmuş, onu da söyledim.
Üçünü birleştirdiğimizi, çünkü ben burada temel oturmayı düşünmüyorum.
Ama baban eminim ki çok daha güzel bir dolap Yapabilir.
Başka bir yerde de kullanabileyim diye.
Marangozdan bahsedin. Usta işi yani. Usta eli değecek.
Zaten öyleydi. Bana sordu. Ben kendim düz sade tercih ettim.
Ama aşkım yani ben bunu kız kardeşim Ezel kullanıyor yani. Onun aynı onun odasına gelmiş gibi hissediyorum şu an.
Aşkım gördüğün üzere mutfakta da sade, burada da sade. Ben senin gibi tasarım sayfalarını takip etmiyorum ki. Senin gibi de iç mimar eve getirtmiyorum. Kusura bakma o yüzden.
Aşkım ben tasarım sayfalarını takip etmiyorum. Kendim zaten tasarlıyorum.
Evet sen bugün bir dolmuşsun. Ben senin evine bu kadar yorum yapmadığım halde maşallah çok iyi dolup dolup gelmişsin yani.
Perden aşırı komik. Aynen aşkım. Perden aşırı komik.
Evet çok komik. Senin gibi salon perdesi tercih etmediğim için komik durmuştur.
Bana o kadar. Ya bir böyle yapma, bir dur ya, bir kendine gel. Hiç yakışmıyor sana bu hareketler.
Evet sen de ses tonu yükseltme o zaman.
Kendin gibi davran.
Kendimim ben. Senin gibi ikili oynamıyorum.
Perdeme o kadar laf yapıyorsun. O kadar laf yapıyorsun. O da doğalgazda iniyor.
Evet, boyut.
Ya niye o zaman laf yapıyorsun ya?
Bu petek boyu değil. Salon perdesi
Petek boyu
Petek
hiç değil.
işte.
boyu.
Petek boyu bu şu anda.
Senin güneşliğin şu an petek boyu.
Petek boyu değil diyorsun.
Güneşliğinden bahsetmiyorum ben.
Petek boyu bile değil,
Tülden
Ama güneşliğin
peteğe değiyor. Yani petek boyu olduğunda
bahsediyorum yani.
gözüküyor ki onu daha estetik yapabilirdin.
petekte sıfır olmalı.
Şu an ben buradan görüyorum.
Güneşliğini ben hani şey yapmadım.
Benimki en azından cam boyundaydı.
Senin tülün ama cam boyunda değildi. Sorun orada.
Tamam zaten
Yani güneşlikten bahsetmiyorum. Ben şu an tülden bahsediyorum bu arada.
ben güneşlik kullanmadım aşkım, sen ne konuşuyorsun? Neyse beğenmedim.
Güneşlikte komik bir durumda görmüyorum bu arada. Yorumun buysa teşekkür ederim.
Yatak odası perdesi de değil o salon perdesi.
Tamam Elif, teşekkür ederim yorumun için.
Kes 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 konuşma. Beğenmedim. Daha ne kadar halı flex yapacaksın?
Misafirperver olduğum için ben bu hareketlerini doğal karşılıyorum. Bir şey demeyeceğim.
Yani biraz daha itse kapanacak.
Yorumların için seninki gibi değil en azından.
Tamam canım.
Yani benimkiyle kıyaslanamaz.
Olamaz zaten. Ay olamaz ya.
Evet kıyaslanamaz.
Şu yatak odası
Arkadaşlar biz de yorum yapabilir miyiz?
Aynen, bir ben konuşabilir miyim
konuşma. Evet
Tamam.
Damlacığım?
Beyza'cığım.
Öncelikle bugün kaçıncı gündeyiz? Dördüncü gündeyiz. Evet. 4 gündür dolaşıyoruz. Şu nazar boncuğumu bırakacak bir ev bulamadım aşkım. Çok üzülüyorum. Hediye etmek istedim ama edemeyeceğim. Edemeyeceğim çünkü nazar değecek bir yere daha hiç denk gelmedim. Dün evimde o kadar duvarıma laf edip karşımda şu duvarınla duruyor olman gerçekten çok komik.
Evet boş.
Benim ay boş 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 dedin. 40 günlük evliyim yetiştiremedim dedin. Mutfağında da yorumların aynı öyleydi. Yetiştiremedim dedin. Ben 40 günlüktüm, sen 5 aylıksın. Yani evinde görüyorum 1001 dolap. Bu dolap içini mi aydınlatıyor, seni mi aydınlatıyor çözemedim.
Aksesuar olarak kullanıyorum ben. Işık olarak değil.
Canım aksesuarsa
Işık getirdiğinden
Oraya çerçeve koysaydın.
neden bunun lambasında ampulü niye yok?
ışık olarak kullanıyorum. Ve daha bu bir günlük olduğu için almayı unuttum yani. Öyle söyleyeyim.
Tamam, o zaman bunun yeri burası değil canım.
Ki aksesuar olarak da kullanabilir yani.
Bu dolabı aydınlatır, seni aydınlatamaz.
Bu sefer de çok boş olacak. Beni aydınlatmak için yetmez zaten.
Yetmez mi?
Evet yetmez.
Daha büyüğünü al o zaman aydınlatsın seni.
Evet büyüğünü alacağım o yüzden. Teşekkür
Çerçeve
O zaman bir
ederim
kullanabilirmiş.
günlükse yanlış almışsın.
yorumların için.
Bir günlük dedin ya.
Yo, yanlış almadım, doğru aldım ben.
Aşkım daha büyüğü dedin ya, o yüzden.
Evet.
Bak küçük almışsın. İade et de büyüğünü al.
Tamam. Tamam. Büyüğünü alırım. Teşekkür ederim.
Meltem, bu arada etiketlerini temizlememişsin. Poşetleri duruyor. Keşke bunlara biraz daha özenli olsaydın.
Dediğim gibi daha yeni aldığım için onları unutmuşum. Hani kusura bakmayın bu yüzden de. Hani düzenli olması için biraz daha hani aslında şey yapabilirdim. Haklısınız yani.
Program için mi aldın onları?
Program için almadım. Aslında aklımda çok vardı. Bayağıdır da istiyordum. Ben siyah tercih etmek istemiştim ama siyahını bulamadım. Son ana kadar siyah için çabaladım. Siyahını bulamayınca mecbur bu rengi almak zorunda kaldım.
Çünkü gümüşe dair hiçbir şey yok şu an bu odada.
Avizesi yok muydu takımı?
Yok ben kendim bunu tercih ettim.
Bir de kafan değmiyor mu? Ne bileyim yani. <laughs> Çok şey.
Yok kafam demiyor. Ben yatağa kalkıp da zıplamıyorum. Senin düşüncen aksine.
Vallahi kız yatak mı zıplarsın?
Evet aşkım. Yatmak için yatak ya. Yatmak için yani. Ayağa kalkmak için değil yatak.
Yani değil.
Yatmak için.
Hani kalktığında böyle gerilirsin falan, benim kafam çarpar.
Yani o kadar şey değilim.
Ayak.
Hani
2 metre
Ayakta mı gerilecek?
nevresim değiştirirken falan da en azından yani şöyle bir...
boyunda değilim ben. Nevresimi
Hani bir de bir şey
Bana
ben burada
söyleyeceğim.
uzun gelsin o
değiştiriyorum.
Hayır.
Orada değiştiriyorum.
yüzden.
Hayır aşkım, bu senin hani yatak odası dolabın ya.
Evet.
Kalkarken dolaptan bir şey alırken kafan çarpmıyor mu?
Heh? Mesela sen buraya basacaksın, orayı açacaksın. Ama buna diyeceksin. Olmaz.
Cam değil aşkım.
Dur ben bir deneyeyim mi kızlar?
Dene.
Ne diyorsunuz?
Ay dene aşkım dene tabii ki de.
Hemen deneyeyim. Aman dikkatli
Yardım edeyim mi
Elif bugün çok enerjik.
çık. Bakayım.
Evet çok. O kadar mimlenmiş mimlenmiş gelmiş şöyle.
Şunu bir açayım, dur bakayım.
En üst.
Göremiyorum diyeceğim, bakayım diyeceğim.
<laughs>
Çat kapı.
Ay Elif'in kafası kırıldı arkadaşlar. Çok ağır bir şey, dikkat et.
Beğenmedim, beğenmedim.
Senin yorumun aşkım, ben beğendim ki aldım. Beğenmediğim bir şeyi almam.
Diyorum ya kızlar, çocuk odası.
Senin gibi yapmam yani.
Kız yatak odası değil, çocuk odası.
Beğenmediysem evime almam. Evet canım, ben böyle tercih ediyorum.
Kız bak bugün modumdayım, evimde beğenmedim ha, haberin olsun.
Ay ben de modumdayım aşkım. Benim evimdesin ya, modumdayım.
Beğenmedim yani, bak çok üstüme gelme.
Senin tercihin. Sen benim üstüme geliyorsun.
Bunun ağzı açıldı kız 4 gündür.
Kızlar, artık ben yorum yapabilir miyim?
Kendine bak bir, ondan sonra konuş.
Artık ben yorum yapabilir miyim?
Pardon.
Öncelikle Meltemciğim, gerçekten içtenlikle söylüyorum, bu yatak odası dolabı değil.
Değil.
Aynısından annemde var, salonda duruyor. İçine yastık koyuyoruz, yorgan koyuyoruz, havlu koyuyoruz. Aynı şekilde bir misafirimiz geliyor, işte içine poşetini, çantasını. Yani bu tamamen yani salon için ya da ne bileyim koridor için koyarsın. Çocuk odası, yani kesinlikle yatak odası değil.
Farkındayım ama dediğim gibi ben sade tercih ettiğim için hatta gri, aynısının grisini düşündüm. Buraya odayı çok boğacağını düşündüm.
Konu renk değil ama.
Sonra beyaza döndürdüm.
Yok, renk değil. Yani konu tamamen dolap.
Yok, renk çok fark ediyor bu arada modellerde.
Yani bu kesinlikle yatak odası dolabı değil. Hiçbir şekilde hiç güzel durmuyor. Yani içeri girdiğinde gözünü kanatıyor, direkt çarpıyor. Hiç beğenmedim. Yani
Bir de ben haksızlık olsun istemiyorum.
Tabii ki de sizin şeyiniz.
Şimdi Damla'nı mesela gold beğenmedim, Beyza'yı beğenmedim ama senin de dolabında üstte mesela bir sürü eşya var.
aşkım bitsin kız.
Beyza'da da vardı laf yaptınız. Şeyde de vardı. Beyza'da var mıydı? Yoktu herhalde ama şey Damla'da vardı pardon. Sende de varmış.
Aynı şekilde hani tamam yatak odasında kullanmışsın dolabı ama kulplarını bari siyah değil de gri kullansaydın, yatak başlığına aynı olabilirdi. Buraya bir tane makyaj masası çok güzel olurdu.
Ya dediğim gibi işte makyaj çok yapmadığım için.
Yani bu aynayı kullanmak yerine makyaj masası daha iyi olurdu, görüntü olur.
Yani makyaj yaptığım çok fazla bir şey yok. Bir göz kapatıcısı direkt yani.
Ya makyaj masası koyardın ama başka şeyler için de kullanabilirdin.
Ya şey de yapabilirdim Meltem. Yatağı biraz öne alıp sonuçta orada mesafe var. Bunları gömme dolaba da çevirebilirdiniz.
Ay çok güzel oldu.
Çok da şık olurdu. Yine buraya da böyle bir gömme makyaj aynası, hani hafif gözüken aynaları. Hem komple mobilyanla uyumlu olurdu hem de gerçekten şık olurdu.
Bir de dolabın maliyeti ne oldu sana?
Dolabın maliyetini bilmiyorum çünkü dediğim gibi mobilyaların hepsini babam yaptı. Yani malzeme fiyatı olsun, hani yapımı olsun. Hiçbir fiyat konusunda bilgim yok.
Yatak başlığı ve yatağın ne kadar?
Yatak başlığıyla yatağı ikisini beraber almıştım. 4000 civarı diye hatırlıyorum fiyatı.
Gayet uygun.
Gayet. Halılar ne kadar?
Halılar da 2,5-3 civarı bir şeydi.
Perde de bana parlak parlak işte çok Kötü dedin. Seninkinde de hem başta, ortada hem uçta parlaklık var ve renkler...
Harbi.
Ya aslında yatak başına uyumuş ama yatak örtüne hiç uymamış.
Yatak örtüsüne uymadın. Evet dediğim gibi farkındayım ama el emeği olduğu için çok sermek istedim. Gerçekten biraz uyumunu da gözden çıkardım gibi bir durum oldu yani.
Anladım ama yani benimki en azından bütün odama, yatak odama uyuyordu ama seninki hiç uymamış.
Kendisi hiç belli etmiyor.
Yani beğenemedim. Senin tercihin.
Teşekkür ederim kızlar yorumlarınız için. Söyleyecekleriniz yoksa eğer çeyizlerime de bakmaya gidelim aslanımla.
Tabii ki.
Buyurun.
Gidelim bari.
Tabii ki gidelim.